Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Xiaomi Mi 5 var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Ekran görüntüsünün çekilmesinin 3 tane yöntemi var. Şöyle telefonumuz Mi 5. Şöyle birinci yöntemimiz ses kısma, bir de açma kapama tuşuna, ikisine aynı anda basılı tutuyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şu an ekran görüntüsü çekti. Şöyle tekrar gösterelim. Şöyle ekran görüntüsü çekti. İkinci yöntem ise şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor ve çekiliyor. Üçüncü yöntem ise Xiaomi'ye özeldir. Şöyle üç parmağımızla ekrandan aşağı indiriyoruz. Ekran görüntüsünü çekiyor. Ve işlemimiz şu an bitti. Bu kadar.